Merhabalar. Profesör Doktor Mehmet YAZICI, Trabzon Akçaabatlıyım. Ortaalan köyündenim. İlkokulu köyüm Ortaalan köyünde, ortaokulu komşu köy Şinik Ortaokulu'nda bitirdim. Daha sonra Akçaabat Lisesi'ne kaydoldum. 1990 yılında Akçaabat Lisesi'nden mezun olduktan sonra üniversite sınavıyla Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım. Fakülte eğitiminden sonra TUS sınavıyla, fakülte eğitiminden sonra bir yıl Rize Çamlıhemşin Sağlık Merkezi'nde pratisyen hekimlik görevi yaptım. Daha sonra TUS sınavına girerek uzmanlık sınavıyla Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji bölümüne asistan olarak başladım. Asistanlık eğitimini Konya'da tamamladıktan sonra 2003 yılında bir yıl aritmi ve elektrofizyoloji, bu kalp pilleri, çarpıntı, ritim bozuklukları üzerine Ankara Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim aldım. Daha sonra yardımcı doçent olarak Selçuk Üniversitesi'ne Tıp Fakültesi'ne tekrar başladım. Orada hem aritmi üzerine hem koroner anjiyografi, koroner kalp hastalıkları üzerine hem kalp pilleri üzerine çalışmalarımı devam ettirdim. 2008 yılında doçentlik sınavına Edirne'de girdim ve doçent olduktan sonra yine aynı fakültede hem öğretim üyeliği hem de klinisyen olarak çalışmalarıma devam ettim. 2014 yılında profesör oldum. Daha sonra 2016 yılından sonra fakülteden ayrılarak özel sektörde çalışmaya devam ediyorum. Son 3 ay önce de İstanbul'a Medical Park Hastanesi'ne başladım. Mesleğimde özellikle kalp çarpıntıları, aritmi dediğimiz ritim bozuklukları, kalp pilleri konusunda artı koroner kalp hastalıkları, kalp krizi, kalp damarları, damar tıkanıklıklarıyla ilgileniyorum. Kompleks koroner girişim dediğimiz eski tıkalı kireçlenmiş damarların açılma işlemlerini yapıyoruz.
Artı boyun periferik arter hastalıkları dediğimiz bacak ve boyun damarlarındaki tıkanıklıklarla ilgili girişimleri, anjiyo stent işlemlerini gerçekleştiriyorum. Hastanemiz İstanbul Anadolu yakasında E5 karayolu üzerinde Medical Park Göztepe Hastanesi. Hastanemizde bütün koroner işlemleri gerçekleştirebilecek teknik imkanlarımız var. Burada özellikle daha çok böyle bypass gerektiren fakat başka hastalıkları nedeniyle bypass olamayan veya kesinlikle bypass ameliyatını kabul etmeyen hastalarımıza stent, anjiyo ve stent işlemleriyle damarlarını açma işlemleri yapıyoruz. Her ne kadar şehrim olan Akçaabat'tan dışarıda olsam da hiçbir zaman bağımızı koparmadık. Bütün arkadaşlarım, ailem, dostlarım memlekette, daha çok memleketten hiç bağımızı koparmadık. Fırsat buldukça hafta sonları gidip geliyoruz. Hemşerilerimin en ufak bir sıkıntısında, sağlık probleminde yapabileceğim bir şey olduğunda bilenler biliyor. Elimden geleni en iyisini yapmaya çalışırım. Kalp hastalıklarıyla ilgili olarak hemşerilerimin ya da dinleyenlerin bilmesini istediğim önemli bir konu. Çalışma hayatımda da sık sık rastlıyorum. İnsan 60 yaşına geliyor, 65 yaşına geliyor. Tansiyonu var, haberi yok. Hiçbir kere kan şekerini kontrol ettirmemiş veya kalbine hiç baktırmamış. Şöyle basit bir örnek veriyorum. Mesela insanların hemen hemen herkesin arabası var. Yıllık periyodik bakımları var. Hiçbir arıza olmadan götürüp bakımlarını yaptırıyorlar. Ama kendi sağlığımıza gelince 60-65 yaşına geliyoruz. Benim bir şeyim yok deyip hastaneye gitmiyoruz. Kalbimizi, tansiyonumuzu, şekerimizi kontrol ettirmiyoruz. Hatta prostatı kontrol ettirmiyoruz. Onun için hastalık olmadan, belirtiler başlamadan, kalp krizi geçirmeden, çünkü kalp krizlerinin %25-30 kadarı ilk krizde direkt ani ölüm şeklinde gerçekleşebiliyor. Çok önemli. Bana olmaz dememek lazım. O yüzden 40 yaşından sonra özellikle spor yapıyorsak, yürüyüş yapıyorsak mutlaka kalbimizi kontrol ettirmeden spora başlamamamız lazım. Düzenli yürüyüş yapmamız lazım. Tansiyon, kolesterol ve şeker kontrolümüzü iyi yaptırmamız lazım. Hele hele ailede birinin erken yaşta, 50 yaştan daha erken yaşta kalp krizi geçirmişse, kardeş, anne, baba birisi kalp krizi geçirmişse bu çok önemli. Demek ki ailesel bir yatkınlık var demektir. Bu sefer kontrolleri daha sıkı yapmak gerekiyor.
Basit deyip geçmemek gerekiyor. Ağrıları, herhangi bir belirti ortaya çıktığında mutlaka gidip uzmanından ne olduğuyla ilgili araştırma yapılmasını yapmak gerekiyor. Yoksa hastalık olduktan sonra çok geç olmuş olabiliyor. Soğuk mevsimlerde özellikle kalp bağrımız açık rüzgara doğru yürürken kalp damar spazmları çok görülebilir. O yüzden ilaçların bırakılmaması ve soğuğa karşı, soğuk yürüyüş çok iyidir. Fakat soğuk havalarda soğuğa karşı yürümekten kaçınmak gerekiyor. Yürümek kalbi yormaz fakat kalbimizde bir sıkıntı varsa, kalp damarlarımızda sıkıntı varsa ondan sonra yürümek gerekiyor. Normalde yürümek kalp damar sağlığı açısından, kılcalların gelişimi açısından, tansiyonun düşmesi açısından, yine kolesterol düzeylerinin düşmesi, kan şekerinin düzelmesi ve hepsinden öte yaşam kalitesinin artması açısından düzenli olmak kaydıyla yürüyüş en iyi, en ucuz, en faydalı ilacımız. Aslında o belirli yaştan sonra değil, sadece biz hastalandıktan sonra diyetimize dikkat edelim diyoruz veya şeker hastası olduktan sonra, ama olana kadar hiçbir şeye dikkat etmiyoruz. Aslında sağlıklı beslenme ta bebeklikten itibaren alışkanlık edinilmesi lazım ama maalesef biz hasta olduktan sonra alışmaya çalışıyoruz. Tabii diyet alışkanlığı kolay kolay değişmiyor. Yani yıllarca bir ağız tadınız var, bir yeme alışkanlığınız var. Onu değiştirmek çok olmuyor. Kalp krizi olduktan sonra yaşam stilini değiştirmek gerekiyor. Sigara hakeza çok önemli. Sigara mutlaka, yani hasta olmadan da hiç içilmemesi gereken bir şey. Ama hastaların özellikle bir hastanın şekeri varsa, kolesterolü yüksekse bunda sigaranın zararları normale göre çok çok daha fazla. O yüzden hiçbir zaman sigara hiçbir yere faydası olmayan zararlı bir madde, kullanılmaması gerekiyor. Alkol, karaciğer yağlanması, kolesteroller üzerine bazen trigliserit dediğimiz kolesterol düzeyini artırıp karaciğer yağlanmasına neden olabiliyor. Fazla miktarda alınırsa, çok fazla miktarda ritim bozuklukları, aritmilere neden olabilir. Onun dışında çok az miktarda alınması kalp damar sağlığı açısından hani sigara kadar bir problem, belirgin bir problem oluşturmuyor. Ve çok miktarda alınırsa kafein var içerisinde biliyoruz. Kalbi hızlandırabilir, tansiyonu az miktarda artırabilir, çarpıntı yapabilir. Fakat günde 1-2 kupa veya Türk kahvesi 2 tane içilmesinde ritim bozukluğu olsanız dahi çok bir sakıncası yoktur.
Hocam son olarak Tabii Akçaabat'tan sizleri veya memleketinizde okul arkadaşlarınız, sıra arkadaşlarınız, dönem arkadaşlarınız sizleri takip edecek. Şu anda sizin bulunduğunuz bölgedeki gurbette sizin gibi burada mesaisinde bulunan değerli Akçaabat hemşehrilerimiz, değerli Akçaabatlı değerlerimiz sizleri izleyecekler. Son olarak neler söylemek istersiniz buradan Akçaabatlı dostlarınıza, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza?
Tüm hemşerilerime, arkadaşlarıma, aile çevreme hepsine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kalp sağlığınızı koruyun. Beslenmenize dikkat edin. Düzenli yürüyüş yapın. Sigara içmeyin. Hepsine kucak dolusu selamlar iletiyorum.